Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Sporu Güzelleştir kanalına hepiniz
Sporu Güzelleştir kanalına hoş geldiniz.
Katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün de kendini keşfet e, başlığı altında çok özel bir sistemi sizlerle tanı tanıştıracağım. E, bunun heyecanını ve mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum.
Olumsuz etki eden şeyler. Mesela işte depresyon için altı adım diyor falan. Söyleyeceğim şeylerin hepsi bireysel olarak ele alınması gereken şeyler. Yani senin ihtiyacın olan şeye öbür tekinin ihtiyacı olmayabilir. Ötekinin
H'ler yutulmaz. Merhaba arkadaşlar, daha söyleyeceklerimiz bitmedi. Herhalde öyledir. Kahvaltı ettiniz mi demeyeceğiz. Kahvaltı ettiniz mi?
Ekibin her zaman destekçisi, kıymetli belediye başkanımız Yasin Kartoğlu sizlerle.
Tercih edilen insanlar olun. Hayatta belki en mutlu şeylerden bir tanesidir tercih edilen insanlar olmak. Bunun için biraz gayret gerekiyor sadece. Kendimizi geliştireceğiz, yetiştireceğiz, meraklı olacağız, arayışımız olacak. Bundan sonraki aşamada tercih edilen insanlar olacağız.